Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün de B M W'nin hız rekorunu aç aşmaya çalışacağız. Daha daha önceki videoda Supra'nın ikisini denemiştik ama biraz hatalı geçmişti, tam alamamıştı. Bugün de bugün ise B M W'nin hız rekorunu geçmeye çalışacağız. Onu kaç bilmiyorum ama e, hız rekoru kaç bilmiyorum ama yani hız yapacağız işte. E, yapabildiğimiz kadar hızlı bir şekilde. Yapabildiğimiz en yüksek hız işte. B M W ile yaptığımız. Bu arada en güçlü motor e, B M W'de, yani en güçlü mot-, e, motoru B M W'ye taktım ben. Zaten takılıydı da ben kendim aldım zaten kendi paramı. Şu sese bakar mısın abi, sese? Sese gel sese. Aga be, sese gel çocuk var ya. Öyle bir kanal vardı. Ay konuşamıyorum ya. Öyle bir kanal vardı. Hani hatırlıyor musun? Sese gel çocuk. Aga be, küçüklüğümüzde hiç izlemez miydik onu? Ben vallahi çok izlerdim. İzleyen varsa yorum atsın abi. Aga be. Sese gel çocuk vardı mesela. Artık hiç izlenmiyor ya. Ama hala YouTube kanalı açık bu arada. Sıkı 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 sıkı. Rahat dur, rahat dur. Tamam, üç yüzü geçtik. Tamam oğlum, çıkart şunu. Hey! Kötü oldu. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Ben bir şalteri tamir edeceğim arkadaşlar. Sesi çok fazla değil mi ya? Böyle iyi. Böyle iyi. Oo. Arkadaşlar hep e, hep kar, car parking'e girdiğimde böyle oluyor ya. Ben de anlamıyorum. Hep kaza yapıyorum. Abi şu anda, şu anki arabanın haline bakar mısın bir? Eyvah, çık abicim abicim abicim. Tamam. Şu yakıtı da doldurak. Kanalımdaki ikinci oyun videosu, e, video oyunu yani ikinci e, video oyunu. Öncekinde zaten Supra'nın ikisini denemiştik. Bugün de B M W. B M W biraz daha modifiyeli.
Beyler size bir şey soracağım. Çok önemli bir şey. Dünyayı ikiye ayıran şey. Ronaldo mu Messi mi? Ya abi. Neyse ben e, soruma devam edeyim. Abi Ronaldo mu Messi mi? Söyleyin abi bak. Bence Ronaldo abi. Bence Ronaldo. Ay geri zekalı yaptı. Kusura bakmayın bu arada küfür ettiğim için. Ya şu yeşil araba yaptı ya. Bu video galiba biraz sıkıcı geçecek ama kusura bakmayın yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Oo, kötü oldu. Tamam, bundan sonra kazanamayacağıma eminim. İçten oynayak abi, içten, iç kamerayla. Yok ya, iç kamerayla güzel, güzel olmuyor yani iç kamerayla. Arkadaşlar tekerlekleri niye böyle yaptınız diye sorarsanız, niye böyle yaptın diye sorarsanız ee, daha iyi ee, kontrolden çıkmaması için. Yani. Ya neden böyle oluyor hep ya? Acaba ben mi kötü oynuyorum ya? Abi hep bir şey oluyor, hep kontrolden çıkıyor ya. Ya senin abi. Niye böyle oluyor ya? Yemin ediyorum. N P C'ler abi. N P C'ler bu kadar acımasız mı? Hayır, hayır. Ah şansa bak. Ya. Bir saniye arkadaşlar. Sus be, bir de korna çalıyor. Abicim bu da Supra çıktı Allah'ım. Vallahi sinirleniyorum ya. Abi böyle olunca insan bir sinirlenmiyor mu? Vallahi sinirleniyor değil mi? Bak burası boşmuş ha. Arada bu da terstenmiş ha. Tövbe tövbe. Kusura bakmayın ee, size demedim bu arada. Öylesine dedim de. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok çok özür dilerim.
Beyler, Ronaldo mu Messi mi? Heh. Bence Ronaldo ya. Ronaldo'yu bitirdiler abi. Allah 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 Allah. Sakın sakın sakın. Hadi bakalım. Gazlamaya devam devam. Aşkım çok pardon don düştüm balkondan down çok iyi kom kom. Aşkım çok pardon don. Abi ya tek bir yol mu çıktı? Hey! Hayır! Tamam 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 tamam. üç yüzü geçmesi lazım abi. Ya niye böyle oluyor ya? Ama başka şehre gelmişiz lan. Ha? Oğlum bu yollarda böyle gidilmez. Niye olmuyor ya? Beyler ben şu arabayı bir tamir edeyim, çekim yapacağım biraz. Gel şuraya. Bak burası iyi işte. Ay arayüzü gizleme la. Hele bir yapayım öyle gizle. Nasıl ama? Çok iyi değil mi? Lan oğlum niye böyle? Üf, ne oluyor lan? Abi ayarlar mı bozuldu? Arkadaşlar maalesef bu videoda yapamadık. Başka zaman artık. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.